İşte şimdi sizin karşınızda Urfalı hemşerilerine merhaba diyecek. Çok kuvvetli alkışlarınızla Sayın İbrahim Tatlıses'e hoş geldin diyelim.
Sevgili hemşerilerim, saygılarımı iletiyorum. Canım hemşerilerim benim. Şu anda aranızda bulunmadığım için çok büyük üzüntü yaşıyorum. Bana kalbi duygularınızla dua ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum, saygılarımı iletiyorum. Bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle bu organizasyonda manevi lideri, değerli büyüğümüz, değerli büyüğümüzün ellerinden öpüyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Aranızda olmadığım için beni lütfen bağışlayın. Seslerinizi buradan duyuyorum. Buradan hissediyorum dualarınızı. Feryadınız buraya kadar geliyor. Beni dünyaya tanıttınız. Beni her gittiğiniz yerde köşede bucakta anlattınız. Yücelttiniz. Hiçbir zaman küçültmediniz. Ama şunu da bilin ki ben her, ben de gittiğim her yerde Urfa'yı ne küçültecek, Urfa'yı bir leke getirmedim. Urfa'yı şerefinden büyük şeref, adımdan büyük adım, orada doğmanın mutluluğunu yaşattılar. Ölene kadar da bu böyle olacak. Allah beni bağışladı, Allah beni Müslüman alemine bağışladı. Ona şükrediyorum. Ya Rabbi şükürler olsun. Ben Allah'ın bir mucizesiyim. Kafasından tele, teleskop mermisi yiyen ilk yaşayan insan benim diyebilirim. Bu da neden oldu? Dualarınızla oldu. Bütün dünya dua etti. Oradan sesinizi bütün dua, dünyaya duyurdunuz. Bütün dünya çocuklarını kutluyor, saygılarımı iletiyorum. Allah'a ısmarladık. En yakın zamanda görüşmek üzere. Miraç kandilinizi şimdiden kutlarım. Ve eski bakanımız, değerli bakan, Urfa Milletvekilimiz Sayın Faruk Çelik Bey'e geldi ziyaret etti beni İstanbul'da burada hastanede eşiyle birlikte, çocuklarıyla birlikte geldiler. Çok teşekkür ediyorum. Milletvekilliğini de kutluyorum.
Başbakanımız da telefon açtı sağ olsun. Aynı mitingde sizlere verdiği sözü yerine getirdi. Allah hepinizden razı olsun. Sizleri seviyorum, sayıyorum. Ama hiçbir zaman rakam olarak değil, saygı olarak sayıyorum. Allah'a ısmarladık. Dualarınızı eksik etmeyin. Yürüyorum, sağlığım yerinde. En kısa zamanda oradayım. Saygı.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın İbrahim Tatlıses'e Allah'tan şifa diliyoruz. Bütün Urfalıların duası sizinle. Zaten siz onların alkışlarını ve ne kadar mutlu olduklarını sesinizi duyduğunuzda, duyduklarında görmüş oldunuz, duymuş oldunuz. Şifalar diliyoruz ve bütün Urfalılar sizi en yakın zamanda burada sesinizle değil, görüntünüzle de, cisminizle de görmek ve buluşmak istiyorlar. Çok teşekkür ediyoruz.